Bir tatlı ömür gibi gitmeye niyetlendin. Ayrılık atına eyer vurdun inadına. Ama bizi unutma, hatırla ama. Sana temiz dostlar, iyi dostlar, bağdaş dostlar. Yeryüzünde de var, gökyüzünde de var. Eski dostla ettiğin yemini hatırla ama. Sen her gece ay değirmesini başına yastık edince yollarda, dizimde yattığın geceleri hatırla ama. Sen ey Hüsrevi kendine kul, Şirin gibi bir nice güzeli esir eden, aşkının ateşiyle tıpkı Ferhat gibi benim ayrılık dağını delmede olduğumu hatırla ama. Bir deniz kesilen gözlerimin kıyısında bir aşk ovasını görmüştün hani. Safran dallarıyla, Ağustos gülleriyle sarmaş dolaş. Bunu unutma, hatırla ama. Ey Tebrizli Şems, dinim aşktır benim, senin yüzünü gördüm göreli. Benim dinim senin yüzünle övünür ey sevgili. Bunu unutma, hatırla ama. Bunu unutma, hatırla ama.